Herkese merhaba arkadaşlar, ben İslam. Bugün Metin ikinin yeni bölümüyle sizlerleyim.
Bugün dokuz level hesaba geçtim ve birinci köyde para kasmayı deneyeceğiz. Benim ilk videolarımda vardı böyle bir şey. dokuz levelde metin falan keserek para kasma yöntemi. Şimdi tekrardan deneyeceğiz. bir iki saat birinci köyde takılacağım. Ve hasılata bakacağız. Şu exp olayı biraz sıkıntılı. Sürekli loncaya bağış yapmak zorundayım. Level atlarsa item düşmez. Bir de hırsız eldivenim yok. Site eldivenim yok. Metinden düşen eldivenle takılacağım. Hatta şimdi takayım. İlk B K'ya kılıç çemberi. Kötü. Şu bana yarayanlara ay- ayıracağım. Buna az önce düşürdüm. yirmi beş levellik metin buldum. Bakalım kesebilecek mi? Kesecekse de ne kadar vakitte keser. Şu zırhı ödünç veren Leopar, L Q Apar mı öyle bir şeydi. O arkadaşa teşekkürler. Ve şöyle itemler. Yani herkesin yapabileceği bir şey. Kolye falan bulamadım. Zaten onlara da gerek yok. Level atlayacağız. Bakalım metinden ne atacak. Bu çarla ilk kestiğimde e, ruh vuruşu unutkanlık ve hava B K atmıştı. Hadi bakalım. Ve şu B K'yı alalım. Karanlık küre güzel. Hem burada metin sıkıntısı da yok. Adımınızı attığınız yer metin. Neden dokuz level? Ona da bir açıklık getireyim. Çünkü beş levellik üzüntü metni kesseniz de B K atar. yirmi beşlik metin kesseniz de B K atar. Az önceki metinde eldiven takmayı da unutmuşum. Yine de B K falan attı gördüğünüz gibi. Hem metin bol yani. Az önce şurada da kestim. Bol bol metin kesebiliriz. Bak hemen bir tane daha metin. Şu yukarıda iki tane vardı. Şu, bak arkada da var bir tane hemen. Sanki P V P gibi. Şöyle göstereyim. Yanlış anlamayın. Bu sefer eldiven takacağım. Zaten çok hızlı kesiyoruz. Bu arada binekler, e, eski haline geliyormuş. Derken B K atmadı. Neden B K atmadı bilmiyorum ama site eldiveniniz varsa kesinlikle atar.
Ee, ne diyordum? İnekler eski haline geliyormuş, mühür düşüyordu. Artık sertifika düşecekmiş. Cuma gününden başlıyormuş. Cuma günü kurt sertifikası düşecekmiş. Sonra sertifika olarak devam edecekmiş. Ben de bu çarla kasmayı düşünüyorum. Bu zihinselin içinde. Birinci köy rahat olacağını düşünüyor. Beceri kitabı, ateş vuruşu kötü. Bir sürü şey attı. Şu demir plakaları toplayacağım. Metin var diyor. Göster. Her taraf metin zaten de. Adamdan hızlı gidiyoruz. Üzüntü metni mi ne var? Yukarı çık ortada diyor. Hani lan? Hı, üzüntü metni. Bakalım B K atacak mı? Üzüntü metni. Ee, önceden P B V ile dokuz levelken full böyle birinci köyde metin keserdim. Sertifika kasardım. Üzüntü metninden bol bol atardı dokuz levelde. Sadece site eldivenim vardı. Bir şey atmadı herhalde. Atmadı. Metne devam edelim. Zaten her taraf metin. Bir de C H birdeyim yani. Gördüğünüz gibi. C bir olmasına rağmen her taraf metin. Kalmadı herhalde bu taraflarda. Bir C atayım hemen. Evet, hemen bir metin daha. En çok e, savaş metini buralarda çıkıyor. Şu ortada. Az önce kestiğimiz yerlerde. Dövüş metini şeyde çıkar. Likos çıktığı yerde çıkar. En çok olarak. Üzüntü metni tepede çıkar. Siyah metini yeminlerin ortasında çıkar. Bilmeyenler için çoğunuz biliyordunuz tabi. Ve B K. Hayalet vuruş. Hep sura B K'ları düşüyor ama lazım değil bana bunlar. Şöyle kendi okuttuklarımı alacağım. Bir de hava falan düşerse onları alırım tabi. Şurada bir metin daha. Elimdekini daha iyi bir şey ayarlasaydım daha çok vururduk. beş levellik falan bulsaydık daha iyi vurabilirdik. Ama bunu bulabildim. Zırh da bulamadım. Leopar sağ olsun o buldu. Da level atlayacağız lan, dur dur dur, kesme kesme kesme. Hah, şimdi kes. on level olursak üzüntü metni bir şey atmıyor. Ve bir B K daha. Ruh kuruşu gördüğünüz gibi taze taze. Mis gibi. Demir plaka var mı? Varsa da ben göremiyorum. Neyse. Şu lonca şeysi gözümü çok alıyor. Şimdi ben yanaştıralım. Bir daha yatırayım. Üzüntü metni falan var mı şuralarda? Siyah metin var. Güzel.
Bir de kırk level çar ayarlamayı düşünüyorum. Böyle ekstra enerji, ekstra power, ekstra ampere gibi falan. Onun ultrasını yapacağım. Ultra enerji falan. Tabi bilmiyorum, belki yapmam. dokuz levelde bağıramıyorduk değil mi? Yok, bağıramıyor. on beş level olmamız lazım. Işınlayıcı da ışınlamıyor. Tam birinci köyde takılmalık. Ve Metin ne atacak bakalım. Eldiven takılı bu sefer. Güzel bir şey atmasını planlıyorum. Şu beceri kitabını alayım. Dehşet çok güzel. Hep okuttuğum B K'lar çıkıyor o yüzden. Güzel. Şu taşı alayım. Maden için lazım. Başka. Gerisi tırt. Şu adaya bakalım. Şu adada da bir sürü metin çıkar. Bak hemen orada bizi bir savaş metni karşılıyor. on beş dakikada falan bayağı bir, yani şehirde boş boş beklemendense en azından ikiye yakın B K kastık. Ve bunu herkes yapabilir, sadece böyle oyuncular değil. Yani bir yan çar açmak çok zor değildir. Bir B K daha. İyileştirmek yine güzel. İyileştirmeci okutacağım. Başka geniş kılıç alsam mı? Almayayım. Yer kaplamasın. Burada da üzüntü metni çıkabiliyor. Tabi kalmamış. Bir de yukarıya bak bakayım hemen. Evet beyler, bir hemen hırs metni buldum. Bunu daha mı hazırlıyoruz? Korku yok. Korkuyu yollamışım. Ay ayak derisi düştü. Gümüş bilezik basarken lazım oluyor. Hem artı basma itemi de kasıyoruz. Hemen bir B K daha. Hızlı saldırı. Lazım değil. Başka da bir şey yok. Bir savaş metni daha. Burada efsane slot var. Ha, şurada da metin var. Adam ona mı dalacak? Kim lan bu? Sina yirmi bir. Beni net ya. Gördüğünüz gibi bir sürü ayılar falan var. Buradan ay ayak derisi kasabilirsiniz ve kurt pençesi B K çok güzel. Ne değişmesi? Yok. İkisi de yok. Yeşil değişme de yok. Normal değişme de yok.
Hemen bir daha eksi yatıralım. Bu ayılardan ayı ayak derisi düşer mi hiç bilmiyorum ama. Ayı safrası lazım. Ayı safrası düşsün. Domuz burnu düştü lan. <laughs> Sadece B K. Ve karanlık vuruş. Yine sonra B K'sı. İşe yaramaz. Her taraf metin. Şurada da vardı mutlaka. Yok mu? Yok herhalde.
Bir metin daha buldum, hemen keselim. Lan eldiven takmayı unuttum.
Beyler metin daha buldum. Hatta iki metin buldum da birini arkadaşlar ya. Bakalım ondan önce kesebilecek miyim? Metin canını göremedim. Kurdele düştü artısız. Güzel. Artılı düşse daha güzel olacak ama. Buna da şükür ve level atlayacağız. Dur vurma. Vurma. Onlar vursun sana. Tamam. Tekrar vur. Sırlar yüzüğü de lazım. Aslında böyle bir çar açarsan sırlar yüzüğü olması lazım. Ama olmayınca olmuyor işte. O adamdan önce keseceğiz herhalde. O da ikinciyle mi kesiyor? Ne yapıyor? Uzi düştü lan. Çok iyi. Şamanları okuturuz. İki şaman da bunu okuyor. Ya uf, eldiven takmayı unutuyorum ya. Beceri kitabı düştü, güzel. Kase atayım mı? Yok, Emre seyircim çekmiyoruz, o yüzden atmayacağım.
Beyler gördüğünüz gibi bir sürü B K kastım. Önemli olan maliyeti değil, biraz vakit geçirdim hem. Yani çarlarımı okuturum. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.